Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size e, bilgisayarda boot önceliği nasıl değiştirilir, nasıl D V D'ye veya hard diske alınır, kısaca ondan bahsedeceğim. Burada klasik olarak gittiğimizden biraz farklı ilerleyeceğiz. Çünkü farklı bilgisayarlarda e, BIOS ekranına giriş için farklı kısa yollar bulunuyor. Çok kısaca ondan bahsedeceğim. Şimdi e, buradaki ekranda bir anakart modelinde bakın F on bir to enter boot menu diyor. Bu boot menüyü değiştirmek için kullanılan bir şey ama biz direkt olarak setup'a gitmek istersek, yani BIOS ekranına gitmek istersek burada press delete to enter setup kısmı var. Burada e, kafa karıştırıcı durum, e, kullanıcılardan aldığımız geri dönüşlere göre kafa karıştırıcı olan durum, BIOS'a girmek için insanlar e, delete'e mi F on bire mi basacağım şeklinde geri dönüşler alıyoruz. Eğer burada F on bire basarsanız, yani sizin anakartınızda bir boot menünüz varsa, yani boot önceliğini değiştirebileceğiniz BIOS'a girmeden bir menü varsa bunu kullanabilirsiniz. Burada F on bire bastığınızda, ki bu sizin bilgisayarınızda F on iki, F on, F dokuz veyahut da F altı şeklinde olabilir. Buna bastığınızda karşınızda bir liste belirecek. Bu listede D V D ROM'u görüp işaretleyip Enter'a basarsanız Windows yedi, sekiz kurulumunuzu D V D üzerinden boot ederek başlatabilirsiniz. Ancak bu şekilde menü yoksa ve bunu kafa karıştıracağını düşünüyorsanız burada delete deyip direkt setup'a, yani BIOS ekranına girebilirsiniz. Tekrar ediyorum, her bilgisayarda farklıdır bu. Bakın mesela buradaki ekranda e, yine delete vermiş setup'a giriş için ama burada e, BIOS önceliğini belirtebilecek e, bir menü yok. Her bilgisayarda, her anakartta bu yoktur. Şuradaki örnekte de setup'a girmek için F ikiyi kullanın demiş. E burada da F ikiye basarak setup ekranına, yani BIOS ekranına girip boot ayarları değiştirilebilir. Şimdi boot ayarlarının değiştirilmesiyle ilgili kendi BIOS ekranımdan bir örnek vereceğim size. Şuradaki ekrana bakalım. Bu ekranda bakın, bu bizim BIOS ekranımız. Her BIOS ekranı birbirine benzerdir ama farklı yönleri de vardır. Özellikle yeni bir bilgisayarınız varsa bu bilgisayarınız üzerinde ee, mouse etkin olabilir BIOS ekranında, yani mouse'unuzu kullanabilirsiniz. Ama e, bundan birkaç yıl öncesine kadar olan BIOS'larda böyle bir şey yok. Mouse'u kullanamazsınız. Klavyenin ok tuşlarıyla sağa sola aşağı yukarı ilerlersiniz. Ki onunla ilgili de ipuçlarını şurada bakın, burada size gösteriyor. Enter e, alanı seçmek için e, artı eksi Bu değeri değiştirmek için aynı zamanda aşağı yukarı sağa sola oklarla da ilerleyebilirsiniz şeklinde kısa yollardan bahsetmiş. Şimdi ben size bu ekranda, yani bu bilgisayarın BIOS ekranında boot önceliğini D V D ROM'a nasıl alırız veyahut da C D ROM'a tekrar nasıl geri alırız ondan bahsedeceğim. Bakın burada Main, Advanced, Security, Boot şeklinde bir menü var. Burada boot ekranımda C D ROM şu anda zaten öncelikli olarak seçili. Yani ben bu bilgisayarın D V D ROM'una bir Windows yedi veya da Windows sekiz D V D'si taktığımda veyahut da bootable başka bir D V D taktığımda direkt olarak bana bilgisayar açılışında bu ekran gelecektir. Ama sizde eğer bu şekilde değilse burada örneğin hard diskin birinci sırada olduğunu görelim. Ben bu durumda bilgisayarımı bu ayarları kaydedip yeniden başlatırsam Windows yedi veyahut da sekiz D V D'si veyahut da başka bir bootable D V D içeride olsa bile bilgisayar buna bakmadan ilk önce hard diske bakıp direkt kurulumu başlatmayacaktır. Buradaki değerleri nasıl değiştiririz? Bakın burada alt kısımda Change Values var. Artı ve eksi tuşlarını kullanarak değiştirebilirsiniz diyor. Tabii ki ben bu hard drive yazan kısmı, yani hard diski eksiği kullanarak aşağı alabilirim. Gördüğünüz gibi bunu en aşağı da alabilirim. Veyahut da artıyı kullanarak yukarı alabilirim. Ama size tavsiyem, e, burada C D ROM ilk sırada, hard disk ikinci sırada olursa, ki bunu da sizde D V D ROM olarak da geçiyor olabilir. D V D ROM ilk sırada, hard drive ikinci sırada olursa siz bir D V D takarsanız bootable bundan boot edecektir. Ama aksi takdirde normal hard disk üzerinden Windows'u açacaktır. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa, sormak istediğiniz herhangi bir soru veyahut da sorun olursa e, videoyu yorum yazarak veyahut da direkt mail atarak açıklama kısmında maili paylaşacağım. Benimle iletişime geçebilirsiniz. İyi akşamlar.